أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, alevleştim, öptüm sevdim, alevleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Aman desinler, desinler, şeker yesin. Süzülsün ona yanmış desinler. Haydi ben yandım, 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 yandım.
Çok değerli davetliler. Bu güzel güne, bu toya, bu düğüne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Maalesef ülkemizin bir bölgesinde sancılar devam ediyor.
Her gün şehit haberleri alıyoruz ve her gün kahroluyoruz. Anaların gözyaşları artık dinmez noktaya geldi. Dolayısıyla bu ülkeyi bölüp parçalamak isteyen hainlere karşı bu etkinlikler birlik ve beraberliğimizi gösteriyor. Dik duruşumuzu gösteriyor. Örf, adet, gelenek ve göreneklerimize sahip çıktığımızı gösteriyor. Vatanımıza, bayrağımıza sahip çıktığımızı gösteriyor. Dolayısıyla bizler birleşeceğiz ki hainler korkacak. Bizler bir araya geleceğiz. İnançla, imanla bu ülkeye sahip çıkacağız ki bu ülkeyi bölmek, parçalamak isteyen hainler amaçlarına ulaşamayacaklar. Belediyecilik sadece yol yapmak, altyapı yapmak, park yapmaktan ibaret değil. Belediyecilik geçmişle gelecek arasında köprü oluşturabilmek, insanlarımızı aynı mekanlarda bir araya getirebilmek, yapılan hizmetlerden herkesi eşit şekilde faydalandırabilmektir. İstanbul'un tam 3 katı bir alana şu anda hizmet veriyoruz. Dolayısıyla bu yıl sonuna kadar yolu olmayan köy bırakmayacağız. Suyu olmayan köy bırakmayacağız. Allah'ın izniyle sizlerin desteği ve duasıyla Mersin'de yolsuzluğu bitireceğiz. Ben bu etkinlik için gayret gösteren, ter döken, koşturan, didinen, emek veren, başta Erdemli Belediye Başkanımız olmak üzere tüm Erdemli Belediyesi çalışanlarına, tüm emeği geçenlere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Birliğimiz, dirliğimiz, bütünlüğümüz daim olsun diyorum. Bir kez daha Berat Kandilinizi kutluyor. Sizlere iyi günler diliyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ben huzurlarınızda tüm şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve büyük milletimize başsağlığı diliyorum. Çok saygıdeğer misafirlerimiz, kültür süregelen bir yaşam, bir takım değerler manzumesinden oluşur. Toplumları ayakta tutan, bir araya getiren bu değerler manzumesidir.
Türk milleti binlerce yıllık yeryüzünde var olmayı, devlet olmayı bu değerler manzumesine borçludur. Bugün dünya üzerinde halen gururla kendisini Türk olarak nitelendiren uluslar mevcutsa bu söylemlerin tek sebebi kültürel mirasın güçlü yapısıdır.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin, afiyet olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu vatan bizim.